Ben Eylül Akay.
Ben de Yağmur Demirci.
Bu süreçte çok eğlendik. Eğlenirken de çok yorulduk. Mutlu zamanlarımız da oldu, ağladığımız da oldu ve çok güzel bir süreçti. Birkaç aylık bir süreçti ve güzeliyle, kötüsüyle çok güzel geçti bence.
Etkinlik güzeldi. Hazırlanırken Eylül'le tanıştığım için mutluyum.
Merhaba, ismim Kuzey. Bateri çalıyorum. Can Art'tan şu an çok mutluyum. Öğretmenimi çok seviyorum. Kendimi geliştirmek için her gün böyle çalışma falan yapmaya çalışıyorum. Derslerimde şu anlık iyiyim. 8'e geçiyorum. LGS'ye hazırlanmaya çalışacağım. Biraz o yüzden stresliyim bu yıllarda. Ne zaman bir hazırlanıyoruz? Bu 3 haftada çalışıyoruz.
Fatma Yıldırım. Çok heyecanlıydım.
Birkaç yıl olmuştur.
Bu benim herhalde 4. falan yılım.
Sanırım 3 yıl falan.
Çok eğlenceli geçiyor. Hem konuşma hem ders olarak geçiyor ve çok verimli olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, ben de verimli olduğunu düşünüyorum. Yani güzel ve eğlenceli geçiyor dersler.
Bizim öğretmenle arkadaş gibi olduk biraz. Çok seviyoruz Selin Hoca'yı. Çok fazla şey paylaştık hocayla. Aşırı seviyoruz yani.
Evet, ben de Selin Hoca'yı arkadaşım olarak görüyorum. Her şeyimi anlatıyorum, sırlarımı bile.
Derslerim güzel geçiyor ve keyifliyim.
Derslerde öğretmen ödev verdiklerini bana kontrol ettiriyor, çaldırıyor. Sonra geri bir piyano şeyine geçiyoruz, notasına.
Evet, hocamdan memnunum. İyi geçiyor. Metallica'ya çalışıyoruz şu an. Muhtemelen onunla da çalacağız.
Derslerim çok güzel geçiyor. Çalışarak hazırlanıyorum. Bence gelsin.
Müzik kafa dağıtmak için bence çok iyi bir şey. Ben bazen mesela sıkılıyorum, baterimin başına geçiyorum azıcık çalıyorum, sonra geri gidiyorum aşağı.
Bence gelsinler, çok eğlenceli.
Behiye Yıldırım, Fatma Yıldırım'ın annesiyim. Biz 2 yıldır geliyoruz Can Art'a, 2 yıldır katılıyoruz. Çok memnunuz. Hani kendini rahat hissedebileceği bir anısı, bir kendine ait bir yeri olsun diye, hani böyle nefes alabileceği bir yer olsun diye istedik. Çok da güzel oldu. Kendi de çok seviyor. Çok da memnunuz. Devam da edeceğiz inşallah.
Bir yıldır geliyoruz Nehir'le birlikte.
Çok eğlenceli bir zaman geçirdik. Aynı zamanda tabii Can Art Akademi yani çocuklarımızın yeteneklerini geliştirmek için, özgüvenlerinin gelişmesi için çok büyük katkı sağladı. Bütün Can Art ailesine teşekkür ederiz.